Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi yine bir sorunla karşılaştım. Yine bir video çektim. Video durdu. Durmasının sebebi hafıza kaydım durmuş. Arkadaşlar bugün yapacağımız şey biliyorsunuz arkadaşlar, ben bu takıma, görünüyor mu? Yuva taktım arkadaşlar. Dişimiz bayağı bir ilgilendi. Ondan sonra işte onu görünce hemen mama yapmaya karar verdim ki kızışmış durumdayken hemen bize yumurta yavru versin. Arkadaşlar bunlarda da biliyorsunuz 3 tane yumurtamız var. Bunun yavrusunu daha yanından yeni ayırmıştık. Yani yavrusunu da arkadaşlar şuraya koydum. Artık bu benim salmam olacak arkadaşlar. Yavru muhabbet kuşlarımı buraya koyacağım. Burada kuşlarımı biriktireceğim, yavrularımı. Arkadaşlar bugün ne yapacağız peki? Bugün yumurta dilimledim. Yumurtanın kabuğunu arkadaşlar şurada kaldıysa göstereyim size. İçinde arkadaşlar un ufak olan şeyler yumurta kabuğu. Onu çekiçle dövdüm. Yumurta kabuğu kalsiyumdur arkadaşlar. Kireç taşından daha iyidir. Arkadaşlar içine yumurtanın beyazı ve sarısı, yumurtanın kabuğunu arkadaşlar çekiçle dövülmüşünü buraya koydum. Ve içine arkadaşlar benim Apex toz vitamin var. Bu kızıştırıcı özelliğe sahip bir vitamin. Yani her türlü vitamini var içinde. İşte ayrıyetten şöyle içinde size çekeyim. Şurada yazanları da okuyabilirsiniz siz. Arkadaşlar içinde az bir şey kaldı. 10 TL'ye almıştım. Fazla da bir pahalı değildi. Ondan sonra şuraya dökeyim de. Arkadaşlar bu benim kuşlardan son kez yavru alışım. Neden derseniz artık biliyorsunuz malum üniversite veya da polis okuluna gideceğimizden dolayı bu son kez olacak. Kuşlarımızı sahiplendireceğiz hepsini. Ama arkadaşlar sahiplendirmeden önce dediğim gibi ilk önce şimdiki yavrularımızı, yani şimdiki yumurtalarımızın yavru olduğunda şuraya koyacağız arkadaşlar. Bu kuşları da şu anlık sahiplendirmeyeceğim. İsteyenler oldu ama artık reddettim. Vermeyeceğim artık. Arkadaşlar burada yavruları biriktirdikten sonra gidip Show Jumbo ile değiştireceğim arkadaşlar. Artık 6 tane mi alır veririz, bir tane mi Show Jumbo getiririz ya da 5 tane mi veririz, onu bilemiyorum arkadaşlar. Alacağımız kuşun büyüklüğüne, iriliğine göre ona göre yavru veririz. Takas yaparız arkadaşlar. Şöyle 3 tane yavrumuzu buraya koydum. Acaba sarı yiyebilecek mi? Yem bu konuda daha tam emin değilim. Bu yüzden onun için yem yiyip yiyemediğini öğrenmek için işte yemin içine falan koyacağım, bakalım. Öğreneceğiz öyle. Arkadaşlar şimdi bu mamalarımızı verelim. Bu kuşlar da arkadaşlar 4. yumurtayı bugün verecektir eminim. Arkadaşlar şimdi ben mamayı koyayım, sonra tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar yumurta mamamızı koyduk. Birazdan üşüşürler başına. Akşama kalmaz biter arkadaşlar bu. Şöyle biraz uzaktan durayım da kuşlar ürkmesin, biz de yediklerini görelim.
Evet arkadaşlar, dişi şimdiden yemeye başladı. Erkek de başlar. Arkadaşlar, eğer ki kuşunuz mama yemiyorsa kuşunuzu mama yiyen bir kuşun yanına koymanız lazım. Benim sarı mama yemiyordu. <coughs> Affedersiniz. Mama yemiyordu. Mama yiyen kuşları görünce o da yemeye başladı. Bir de diğer takımımıza bakalım arkadaşlar. Bu da yemeye başlamış. Birazdan dişimiz de çıkar yemeğe. Arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Lütfen abone olmayı ve bu videomu likelamayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki elinde Show Jumbo muhabbet kuşu olan varsa yavrularla takas etmek isterim. Ulaşırsa sevinirim. Yani değerinde yavru muhabbet kuşuyla değiştiririz. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.